Sevgili misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Doğu cephesinde önemli rol oynamış, Atatürk'ün kadim dostu ve silah arkadaşı, Sayın Kazım Karabekir Paşa'mızın kıymetlisi Timsal Karabekir'i aramızda görmenin büyük gururunu yaşıyoruz. Sevgili Paşa'mızın memleketimiz için verdiği mücadeleyi şimdi kızından dinleyeceğiz.
Tamam. Bu güzel gülden bir gül aldım ben. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aman ne güzel güllerim de. Ah, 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 bayıldım. Çok teşekkür ediyorum. Ve de ama anne, sağ olun. Teşekkürler. Evet, bir güzel gülü de oğlumdan aldım. Evet, hepiniz için birer güzel gül. Bunu da koyalım.
Efendim ben sizleri sevgiyle, saygıyla ve çok büyük bir heyecanla selamlarım. Ama bu yaşta bir babaanne, hatta babaanne annesinin bu kadar güzel gülleri, o kadar güzel çiçeklerinden alması ne kadar güzel bir şey. Allah hepinize göstersin inşallah. Sert bir asker selamı çakar ve paşam der, dün olduğu gibi bugün de bütün kolordumla emrinizdeyim. Sizi koruması için bir bölük süvari getirdim. İşte o an iki dava arkadaşı gözleri yaşlı birbirlerine sarılırlar. İşte o anda İstiklal Harbimiz başlamış, kazanılmıştır. İşte o anda Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli atılmıştır ve o anda Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. O yüce insanı destekleyen bir on beşinci kolordu var. Ve Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir'in uğraşıyla Erzurum Kongresi yapılıyor. Fakat Karabekir asker, kongre sivil bir kongre. Dolayısıyla sahnede çok fazla kendisini göremiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok tekrar teşekkür ediyorum canım.
Sağ olun. İnci Koleji'ne bizi bugün burada buluşturduğu için çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür. Ama ben de sizlerle gururlandım, okulumuzla, evlatlarla gururlandım. Çok teşekkür ediyorum. Gel yavrum. Çok sağ ol. Aa! Bakayım, bakayım. Çok da benzetmişsiniz. Çok da benzetmişsiniz. Ben çok teşekkür ediyorum evladıma. Çok teşekkür ediyorum. Yine de müzeyi bekliyorum. Çok teşekkür. Ay, tek, tekrar teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.